Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün A'dan Z'ye support karakterleri olaraktan ilk karakterimiz Alistar oynuyoruz. Çılgın boğa. Aman! Şuna bir tane daha vurdum mu? Ha, eyvallah, tamam. Yeni kalktım. Sesim o yüzden böyle olabilir. Onun için kusura bakmayın. Karşımızda evet Lux ve Kai'Sa var. Bana Q atacak. Atmasını bekliyorum. Attı. Evet, güzel. Tamam. Şuraya bir kontrol totemini bıraktım. Şu an bir açı kolluyorum ama Lux stun'ını harcamadığı sürece işimiz çok zor. Çünkü Alistar stun'lara karşı bir şey yapamıyor. Böyle ikinci de Q'yu açalım. Tamam ama bu sefer de lane'i çok ittik ya. Niye böyle oldu bu? Rakip burayı görüyor. O yüzden bu çalıda değil. Ya da bu çalıda baitlemek için durabilirim ya. Lux Q'sunu attı, atsın diye ama şöyle Ignite'ı bastım. Şöyle flash. Aa! Tamam abi. Şunu, şunu, şunu aldık. Lux'ın flash'ı var mıydı? Hiçbir fikrim yok. Bot alıp hemen koşacağım. Ölme lan Jhin. 3 level olmadığımız için kaybettik orayı ya. Ve benim hatam, orada Lux'ı şey yapamadım. Tutamadım. Kaçtı değil mi? Aynen. Dur, ben de 3 level olayım mı artık? Sağ ol ya. Jhin base at. Jhin base at.
Şöyle vursak. Bekliyorum. Gelmeyecek, tamam. Jhin base attı. Şu an yapabileceğimiz hiçbir şey yok abi. Onun için rakip burayı görüyor. Belki mid'e doğru bir yönlenebiliriz. Geliyorum Yasuo, geliyorum Yasuo. Çok güzel oldu. Bravo Yasuo. Çık tamam şimdi çık. Çık. Tamam. Güzel. <clears throat> Burayı güzel oynadık abi. Aa, şey de gelmiş. Zed'in yerini bir gösterelim. Geliyorum. Levelde biraz geri kaldım. Ekko saldırmasını işaret ediyor da Ekko daha neredesin kanka sen? Lux'ı stunladım abi. Gösteriyorum Lux'ı. Flash attı. <clears throat> Al onu, al onu, al onu, al onu. Çok güzel. Ölmezsin sen bir de pasif. Pasif can veremedik ki. Okey abi yani. En NT şekilde oynadık burayı. Şöyle bir şey yapacağım. Bekliyorum. Yaklaşır mı? Ah şerefsiz ya. Sen nereden biliyorsun benim burada olduğumu? Tamam. Çık. Çık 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 çık. Zed burada. Tamam. Çok güzel. Base atabiliriz. Atmayalım mı? Atalım. Base atalım. Base önemli çünkü. Atmayacağız mı? Tamam, atmayalım. Yanlışlıkla adamı uzaklaştırdım. Bu my bad. Tamlık my bad. Tam benlik my bad. Ay gerizekalıyım ben. Ben gerizekalıyım ama. Evet, evet salağım.
Amına koyayım. Ben Eraycıyım amına koyayım.
Belki de salağım. Ne diyeceksin?
Ben Eraycıyım amına koyayım.
Salağım, belki de malım.
Bu iş bitti.
Belki de malım.
Jhin al onu. Jhin al onu. Tamam. Word. Şu an Word abi. Bunda bir plays yapabilir miyiz? Okey abi. En azından minyonları kaybettirdik. Sen lane'i burada tutmak isteyeceksin ama ben izin vermeyeceğim ona. Ne oluyor kanka orada? Neyse. Stunladım. Çok güzel. Çok güzel oynattık burayı be. Çok güzel oynattık burayı be. At base'ini. Çık çık. Çık çık. Totem var oğlum burada. Çok güzel oynattık abi orayı. Güzel oldu. Şunu alayım ben. Şuraya bir totem bırakayım abi. Yine ne olur ne olmaz. Şuraya da gidip şunu bırakıyorum. Dönüyorum geri. Ben onu niye yedim ki? Abi vallahi değmiyor lan o bana. Aa. Oğlum değmiyor bana, değmiyor. Abi o değmiyor lan bana, değmiyor lan o bana. Gel buraya bakayım. Aa! Enti. Bak. Aa, bütün olay bu. Ben korkuttum adamı. Ben adamı korkuttum adam. Tak. 4 falan yaptı adam, anladın mı?
4.
Ben adamı korkuttum, adam 4 yaptı. Kuleyi de aldık. Kontrol abi yani neden ya? Böyle olmaz ama. Böyle olmaz ama. Tamam, tamam. Güzel abi. Ejder var. Lane need base at. Lane need base at. Lan bütün minyonları da ben aldım. Benimki o kadar vuruyor mu ya? Bence base atalım. Bak Akali doğdu. Zeter ne kadar soloda da olsa. Hani vuramayız ki zaten kuleye. Abi Jhin at base'ini işte. Çok fazla shutdown var üstünde.
Geleceğim mi? <laughs> Jhin ama sen beni beklemezsen ölürsün kanka. Ölmezmiş. Ati bota geç canım sen ya. Biz toptan yaralım biraz. Hasaki olmaz. Hasaki olmaz. Güzel. Adamlara beleşten 20 gold verdik. Çok güzel oynattım orayı. Bak çok güzel oynattım orayı. Yasuo tek başına kullandı ama. Pardon, Yasuo tek başına kurtardı ama. Abi yani inanılmaz ya. Güzel. Güzel abi. Çok güzel oynattık orayı Jhin'e falan. Jhin'i çok güzel korudum özellikle. Götü oyuncu. Lee Sin gelirse ikimizi de keser ama. Çık çık, Lee Sin geliyor. Burası her türlü loss ya. Burayı kaybettik. Çık Atakan alalım ya. Gel. Gel abi Atakan'a. Daha çok erken ya. Atakan gel, fazla LP versin. Evet, geliyorum şimdi oraya. <laughs> Bana kaldı. Ben 3'e bastığında ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok bu arada. Yüksek ihtimal can yeniliyor ama şu an basmayacağım.
Kanka daha ne yapayım ben ya? He, bağlıyormuşum lan birbirimize. Keşke Jhin'e bağlasaydık ya. Yere indirmedim ki onu. Al şunu. Ya Ignite atıyor bir de. Hadi lan. GG abi. GG. Alistar win. Bitirseniz oğlum. <laughs> Ya izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki maçlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.